Ali Karahasanoğlu. Söyleyin, ne ayaksınız siz? Bir vidaya muhtacız manşeti atmış Cumhuriyet. Ben de diyorum ki, bir vidaya muhtaç olduğumuz günde bile, doları on sekiz T L'den, on bir virgül altmış altıya indirebiliyoruz. Ne mutlu bize. Bir vidaya muhtaç olduğumuz yalan da. Varsın onların dedikleri gibi olsun. Neymiş? Bir hemşire kaza geçirmiş, bacağı kırılmış, ameliyat için plak ve vida gerekmiş. Ama dokuz Eylül Üniversitesi Hastanesi'nde bu medikal malzeme yokmuş. Dört gün beklemiş. Sonra diğer hastaneye sevk edilip, orada ameliyatı olmuş. O zaman soralım Cumhuriyet'e. O hemşire, ameliyatını olmuş mu? Olmuş. Dört gün beklemiş beklememiş bir kenara. O sırada rahatsızlığında bir olumsuzluk yaşanmış mı? Hayır. O zaman size ne düşer? Daha düne kadar, plak ve vida dediğiniz kırık ameliyatları için bırakın birden fazla hastanede bu imkanların olmasını. Türkiye genelinde bir tane hastanede bile zar zor bulunabilen bu imkanı AK Parti sağlamış ise, Cumhuriyet'in dinozorlarına ne düşer? Ne düştüğünü, onlar çok iyi biliyorlar. Cumhuriyet'in kafasındaki solcular. Düne kadar, dolar zıplıyor, dolar zıplıyor diye sevinçten yerlerinde duramazlar iken. Şimdi şu söyleme evrildiler. Dolar çok hızlı iniyor. Bu hızlı iniş, iyi değil. Toplumu yorar. Toplumu zora sokar. Daha yavaş bir iniş trendi ile işi götürmemiz lazımdı. Oldu beyler. Siz dış güçlerle işbirliği yapın. Doları on beş derecelik, yirmi beş derecelik eğimle değil. yetmiş derecelik, hatta neredeyse dik bir çizgi ile yukarı fırlatın. Erdoğan da, nasıl çıktı ise, öyle indiriyoruz deyince. Bu kadar hızlı iniş, sağlıklı değil diye sahneye çıkıp, memnuniyetsizliğinizi ifade edin. Yok öyle üç kuruşa beş köfte. Nasıl çıktı ise, öyle inecek. Çıkması sağlıklı değildi. Şimdi normale dönüyor. Sağlığına kavuşuyor. Tepinseniz de. Delirseniz de. Fıttırsanız da. T L sağlığına kavuşuyor. Bir vidaya muhtacız dediğiniz gün. Yedi düvele, posta koyuyoruz, boyun eğmiyoruz diyoruz. Dövizin değer kaybetmesindeki hız, sağlıklı değil diyenler. Ellerinden bir şey gelmeyince. Bu sefer, dün yazdıklarını, çizdiklerini unutturmak için. Reuters'un verdiği habere göre, dolar on T L'nin altını da görecek diyorlar. Devam ediyorlar, dolar beşe, altı ya da inebilir. Oha yani.
Dolar beşe, altıya inerse, siz bu ülkede, sokakta nasıl dolaşacaksınız? İnsanların içine, nasıl çıkacaksınız? Ama, daha, yatırım yok ki. Üretim yok ki. Tabii ki dolar on sekiz T L olacak, doların hakkı bu. Demelerinin üzerinden daha üç gün geçmeden, dolar altı T L'ye inebilir diyebilenlerden. Her şey beklenir. Onlarda utanma yok ki, dün söylediklerinin zıddını, hem de bizim söylemediğimiz uç noktası ile söylemekten kaçınsınlar. Yüzlerinde kızarma özelliği yok ki, dün ne dedim, bugün ne diyorum şeklinde bir sorgulama yapsınlar. Tam bu noktada. Hani Levent Kırca'nın parodilerinde vardı. AK Parti öncesi televizyon yayınlarında, teknik arızalar olduğunda, görüntü donar, o sırada ekrana bir manzara fotoğrafı koyulurdu. Levent Kırca da, sabah akşam karşılaşılan teknik arızaları tiye alarak, tam yerine rast geldi, manzara koyduk şarkısıyla yaptığı göndermedeki gibi. Ahmet Davutoğlu'nun Karar Gazetesi. Nas ile alay etmeleri yetmemiş. Şimdi doların hızlı inişini, dış güçler yardıma geldi başlığı ile tiye almaya kalkışmış. Neymiş peki, dış güçlerin yardıma geldiği konusu? J P Morgan'a, B D D K tarafından, Türkiye'de yatırım danışmanlığı izni verilmiş. E E E. İzni daha yeni almışlar. İzni alır almaz. Doları on sekizden on ikiye indirdiler mi demek istiyorsunuz yani, kararcılar? Adamlar, sadece Türkiye'de faaliyette bulunabilmek için gerekli izini almışlar. Faaliyet gösterip, para kazanacaklar. Şu yabancı şirketin, bu yabancı şirketin, örneğin banka açmak için veya izinle açılabilen işyerlerinde olduğu gibi. J P Morgan da, öyle bir izin almış. Sanki gelip, Türkiye'yi kurtarmışlar gibi. Algı oluşturuyorlar. Biliyorum, dolar zıp zıp zıplarken. Her gün kararın manşetine çıkan büyük ekonomist İbrahim Kahveci. Kasım kasım kasılan, her şey berbat. Her şey kötü. Siz daha durun, şu rakam açıklansın, o zaman göreceksiniz iflası. Bu rakam açıklansın, orada göreceksiniz bitişi diyen kararın bilgiç iktisat uzmanı. Şimdi ortalıktan toz olmuş ise de, karanlık dehlizlerden bize seslenecek. J P Morgan'ın Türkiye'ye gelmesine niye izin veriyorsunuz? Biz onu kastettik. Ne kadar riyakarlar, ne kadar ikircikliler, tahayyül bile edemezsiniz bunları. Dışarıya kapalı Türkiye mi olur? Osman Kavala'yı bırakmazsanız hukuk devleti nasıl olabilirsiniz? Osman Kavala cezaevinde olursa, Avrupa Konseyi sizi atar. O zaman görürsünüz, nasıl battığınızı. Bunu söyleyenler. Şimdi, J P Morgan'a niye izin verdiniz moduna geçmişler. Bir utanmadan. Kemal Kılıçdaroğlu'nu konuşturmuşlar. İç güçler, dış güçler hepsi ayak başlığına atmışlar. E E E.
Gerçekten de, iç güçler, dış güçler, hepsi ayak ise. Doların bir ayda on sekiz T L'ye çıkıp, üç günde on iki T L'ye inmesi. Bir üstüne üstlük, altı T L'ye kadar da inebileceğinin, hem de yabancı ajanslar tarafından yazılması ne ayak? Söyleyin de bilelim, sayfalarında emekli müftülerin, sözde hafızların, örtülü başını açıp, büyük bir başarı elde etmiş gibi ortalıkta dolaşanların fotoğraflarını basan kararcılar. Dolardaki yükseliş ve iniş, ne ayak? Hatta şunu da cevaplayın. Siz bizzat kendiniz, ne ayaksınız? Ne ayaksınız ki, yıllarca Erdoğan'ın uçağında gezdiniz de. Şimdi geldiğiniz noktada, Erdoğan öne geçti diye bitirdiğiniz yazınızda bile, bin bir iftirayı, iddia gibi göstererek alıntılayabiliyorsunuz. Söyleyin de bilelim, siz ne ayaksınız?